Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte The Severance nedir işte, ne bileyim, oyunun adını boş verin, ben yazarım da. Öyle bir korku oyunu oynuyoruz işte. Öyle. Bu oyun psikolojik bir korku oyunuymuş. Hadi hayırlısı. Allah kahretsin, yine bir şeyler oluyor ya. Dur. Görev. Y. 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 Ha tamam, kendine geldi. Ben aynadaki yakışıklı tipimi görmek istiyorum. Yemek nerede? Yemek. Yemek. Buzdolabını mı yedim lan? Neyse, yok bir şey. Televizyon izle. Kardeşim. Aa, buradaymış televizyon. Ben niye dışarı çıkamıyorum? Maşallah. Çok güzel. Evet. What the... Akşam olmuş. Vay. Git uyu. Oğlum sen bana emir mi veriyorsun lan? Bak sen şu paşaya bak bak. Uyu. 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 Uyan. Uyan. Ya gecenin 3'ünde falan uyanacak ki bu. Durduk yere ne uyuyorsun kanka ya? Uyu. Hayır hayır, rüya yok. Rüya yok. Rüya yok. Şimdi beyaz bir ekran çıktığına göre öbür dünyadayız. Bu merdivenler falan ne lan? Bizim evin merdiveni mi varmış? Vay canına. Jumpscare çıkacak ha buradan. Ben gözümü kapatayım da. Allah. Uyan. Uyan. Uyan yazdı. Az önce uyan yazdı. Ulan. Nick. Tamam. Nick. Güzel. Tak diye ses mi geldi ya? Ben ya da ben şizofrenim. TV izle. Her gün aynı şeyleri yapıyoruz. Bizim işimiz gücümüz yok mu ya? Bu tipe bakılırsa yoktur yani. Neyse. Şey demek istemiyorum. Yine akşam oldu. Ama bu sefer uyurken bir şey olacak. Hissediyorum şu an burada bak. Ama onu söyleyemiyoruz. Git uyu. Ya bak, bu bana emir veriyor. Ben bunun...
Uyudum. Bir metre uzaktan. Korkudan <laughs> neyse yok bir şey. Narkotik. Bu benim odam değil mi lan? Bu banyo bu. Herhalde biz her rüya gördüğümüzde öbür dünya aynı şey. Niye aynı şeyi görüyoruz biz? Neyse sorgulamak istemiyorum. Ama ne zaman jumpscare yiyeceğimi çok merak ediyorum. Ah. Şimdi. Uyan. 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 Yeah. Değişik değişik sesler geliyor. Ben bu oyunu bozarım. Psikoloji bak, bu ters psikoloji yapıyor bana ya. Ben bu oyunu bozarım ha. <gasps> Ha. Yine akşam. Yine bak terliyorum bak. Yapma bak. Uyu. Uyu. Ben bu sefer gözümü kapatırım aga. Ya bu benim psikolojimin... Allah'ım o ter nedir? Oraya doğru gidiyorum. Gitme. Gitme. Aa. Allah'ım arkamı döndüm bir şey. Defol git. Ah. Yeme. Bak bu oyun jumpscare içeriği var ya. Hemen bakalım. Severance günlük. Ah. Bir dakika. Psikolojim bozuldu. Don Pollo lütfen bana yardım et Don Pollo.
Don Pollo. Ekinler bize kadar. Oh.
Hello.
Merhaba sana da.
How long has it been?
Sana ne? Nereye kadar oldu?
3 days.
Aa,
7 weeks.
yapma, psikolojik baskı yapıyor bak.
You need to let her go. You need to let her go.
O odada birisini mi tutuyorum ben?
Just let her go.
Senin babaanneni. Don Pollo yüzünden ben Don Pollo'dan yardım alacağım. Tempo. Bir dakika arkadaşlar, çok özür dilerim. Don Pollo. Öf. Şu an oyunu başlatmayacağım. Ben şu an kendi kendime konuşmak istiyorum. Şu sıcakta korku oyunu oynuyoruz. Ben küfür ederim ha. Ekinler bize kadar. Kapa gözünü kapa. Sadece gözünü kapa. Ah. Ah, bu sefer ahirette değiliz. O kapıda bir şey var biliyorum. Ah. Defol git ya. Ah. İstemiyorum ben. Ne bakıyorum ya? Allah. E. Ekek kerap kenso tempo. Milfaya milfatti. Ne oluyor? Yemek yemek. Hiçbir şey yok ki. Yok. Ben bir sorun göremiyorum hocam. Uyan. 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 Don Pollo'nun babaannesi miydi o kız? Kapıyı açma. Kilidini aç. Merhaba beyefendi. Eminim. Gözümü kapıyorum. Arkamı döndüm.
O sənə qurban olum. Sən mənim ürəyimsən, səni verən Allaha şükür.
Gözümü kapayarak oynuyor.
Oh my gosh. Ne oluyor? Mutlu musun? Bir anda jumpscare atarsam.
I'm flying high, but I've got a feeling I'm falling, falling for nobody else but you.
Elimde Osmanlı kılıcı var. Şak diye yapıştırırım. Are you here?
You caught my eye, and I've got a feeling I'm falling.
Yo, benim adım Gökalp bir kere. Ama sorun değil.
Show me the ring and I'll jump right through.
You are not alone. Yalnız değilsin.
I used to travel single, oh, we chant to mingle, oh, now.
Yalnız değil misin? Mutlu son.
Now I'm a tingle over you.
Mutlu son. Yaşasın.
Hey, Mr. Paulson, stand by, for I've got a feeling I'm falling, falling for nobody else but you.
Beyaz ışık ahiretteyim. Hadi dışarı çıkalım adamım. Şarkıyı çok beğendim. Huhuhu, bir jumpscare atarsa var ya vallahi. Bağırma sesi. Karga. Fısıltı. Yaşasın Don Pollo. Lan. Aa. Yok.